Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bonus ve açacağız. Bir gün ya da iki gün önceden geldi. E, bu tarz böyle videoların daha çok fazla gelmesini istiyorsunuz. Sizlerden ricam videodan çıkmadan önce şöyle birer like atıp ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup destek olursanız sevinirim ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Şimdiden sizlere iyi seyirler canlar. Şimdi arkadaşlar buradan direkt bonus pass'e geliyoruz. Bakalım ne gelmiş silah ve araba olarak. Şimdi şöyle bir tane bir e, şeyimiz var. Kıyafetimiz var ve açıkçası şunu söyleyeyim, gerçekten hiç beğenmedim bile. Mettap Vas seti diye bir de bunun ikinci seti var. Yani aşırı çok açık <laughs> arkadaşlar. Şimdi bu kutucuğun içinde böyle bir setler var ve on tane de e, bildiğiniz gibi destansı amblem parçacığı veriyor. Bu gerçekten aslında çok işimize yarıyor çünkü bu. Bir tane de şöyle yarım bir e, malzeme var. Ondan sonra şöyle ilerleyelim. Şöyle bir tane daha var. on birinci seviyeye geldiğiniz zaman aynı şekilde gördüğünüz gibi yine seçim olarak burada hangisini almak istiyorsunuz? Ben olarak mesela direkt e, destansı amblemi direkt alırım arkadaşlar. Mantıklı bir şekilde. Şöyle bir tane bize motor merkezi veriyor. Bu çok işimize yarayacak ve şunu gerçekten beğendim emoji olarak. E, Mettap'ta Vals diye. Bu çok güzel bir şey bence gerçekten benim açımdan. Şimdi şöyle görüyoruz. on dokuza geldiğimiz zaman da canlar şöyle bir tane daha kutu görüyorsunuz tabii ki. Ama şu an neden niye açıl-, açılmıyor bilmiyorum. Ondan sonra yirmiye geldiği zaman şöyle bir tane kask var ve şunu da size söylemek istiyorum canlar. E, bu bonus ve tamamen az çok fark etmişsinizdir.
Tabii efendim.
Arka planda da gördüğünüz gibi tamamen balıkla alakalı işbirliği yapmışlar. Bence güzel bir değişik olmuş diye düşünüyorum. Şimdi şöyle devam ediyoruz canlar. Şimdi bakın otuza geldiğimiz zaman bir tane yükseltilebilir buggy'miz var arkadaşlar. Ve şöyle bir tane de A W M var. Şimdi sizlere soruyorum. Siz olsanız buggy mi alırsınız? dört seviye şöyle bir öldürme mesajı var canlar. Yoksa A W M'de e, bu da beş seviye. Bunun da böyle bir öldürme mesajı var. Siz olsanız hangisini alırsınız? Yorum yaparsanız da çok sevinirim canlar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz otuzdan sonrasında. Yine buraya kutucuğu geldiği zaman aynı şekilde e, destansı amblem yani şey alıyorsunuz. kırka geldiğimiz zaman şöyle bir tane çantacığımız var ve bu çantada gördüğünüz, gördüğünüz gibi de canlar e, köpek balığı yani balıkla alakalı dediğim gibi işte. Ondan sonra devam ediyoruz.
Gene işte burada gördüğünüz gibi yine seçim var ve destansı amblem bedavadan kazanmış oluyorsunuz. Yani yani altmışa geldiğiniz zaman minimum ortalama iki tane bedavadan destansı amblem alıyorsunuz. Yani bunu da sizlere de söyleyeyim. Ve altmışa geldiğiniz zaman ikinci seçeneği de seçim yapıyorsunuz tabii ki.
Evet, çok iyi.
Üçten geriye say ama lütfen.
Tamam. üç, iki, bir. Ama efendim bu olmadı ki.
Evet lan! Lan!
Burada şimdi gördüğünüz gibi gene buggy var ve A W M var. Buradan artık ikisini de <laughs> alacaksınız yani. Ee, şimdi ben burada arkadaşlar ben bunu ve satın al diyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, birden otuza kadar bende dört yüz beş U C gösteriyor. Ama direkt birden altmışa kadar bunu açmak isterseniz canlar sekiz yüz on U C. Ben tabii ki bende dört yüz kırk altı U C var. Ben dört yüz, e, dört yüz beş U C direkt bunu açıyorum canlar. Gördüğünüz gibi açtım. Şimdi siz olsunuz burada set olarak hangisini seçersiniz? Ben tabii ki bunu seçeceğim. Bu çünkü aşırı çok açık arkadaşlar. Ben direkt bunu alacağım. Bir tane de sis bombacığımız verdi. Yani direkt, e, koleksiyon olarak da altmış bir koleksiyon yükseldik. E, koleksiyon olarak da neymiş? Şunu bir bakalım neymiş? Usta bir koleksiyoncunun simgesi. Oo, çok güzel bir şey. Neyse burayı kapatalım. E, şimdi buradan gördüğünüz gibi aldık. Burada biz de hani, e, gençlik tarzı seçim sandığı var arkadaşlar. Şimdi burada siz olsanız mesela set olarak gençlik tarzı setleri var. Ama ben burada tabii ki canlar, e, destansı amblem şu an almak bunları bizlere daha çok mantıklı. Gerçekten bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi on tane verdi bizlere. Yani şu an bende toplam on beş tane oldu. Bu da gerçekten çok iyi. Şunu da bir tane de buradan da malzeme şey yapayım. beş tane oldu bu arada. Ee, izle, gördüğünüz gibi canlar bence gerçekten bu bonus pass cidden çok güzel. Yani A W M yerine, e, buggy almak bana göre daha çok mantıklı geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum yazarsanız sevinirim. Bu tarz böyle videonun daha çok fazla gelmesini istiyorsunuz. Beğeni atmayı unutmayın canlar. Sizlere seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.